Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Yusuf yarın geziye gidecek. Onun için Yusuf'a şöyle biraz pasta, biraz gül böreği, Yusuf'un götüreceği şeyleri hazırlıyorum. Benim çocuğum geziye gidecek. Şöyle dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Yarın Yusuf geziye gidecek. Yusuf için şöyle biraz hazırlıklar yapıyorum. Gül böreği, şöyle gül böreğinin peyniri, evde lor vardı. İçerisine de köy peyniri ekledim. Şu şekil hazırladım. Şimdi burada üç, iki kaşık yağ, bir yumurta, biraz da e, yoğurt, yoğurt ekledim. Bunu üzerine süreceğim. Burada da tepsimizi şöyle güzelce yağlayalım. Böreğimizi yapmadan önce şöyle yağlayalım. Şimdi biraz da kalem börek yapacağız. Şöyle böyle hazır yufkayla yapacağız arkadaşlar. Şöyle keselim. Şimdi bu yufkamızı şöyle güzel yağlayalım. İçerisine şöyle hazırlamış olduğumuz peynirimizden şöyle koyalım. Maydanoz koymadık arkadaşlar. Maydanoz çocuklar sevmiyor. Şöyle böreğimizi yapalım. Şimdi bunu böyle dizelim. Şu şekil.
Böyle rulo şeklinde şöyle saralım. Bu sardığımızı şöyle kıvratarak şöyle altına öyle koyalım. Bütün öğrencilerin aileleri, herkes istediğini yapıyor. Bir yufkadan dört tane çıkıyor. Şöyle saralım. Tepsim dolana kadar bu şekil yapacağım. Şöyle. Şimdi bir tane yufkamdan yine alayım. İkinci yufkamı. Şöyle saralım. Şöyle yaparak bir tepside kalem börek yapacağız.
Şöyle tepsimiz dolana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Evet, biraz şey yap. Şimdi şöyle üzerlerine yumurta sarısı, yoğurt, yağ sürüyorum. Şöyle şimdi yapmış olduğum şöyle gül böreğinin üzerine susam ekliyorum. yüz yetmiş beş derecede otuz beş kırk dakika pişireceğim.
Şöyle. Hadi hoşça kalın. Şu şekil böreğimizi yaptık. Şimdi fırına götürelim. Bir tepside tekrar şöyle börek yapacağım. Kalem börek. Şimdi artan yufkamızı da kalem börek yapmak istedik. Bunu da patatesli yapacağız. Patatesimizi güzel koyduk. Haşladım. Şöyle güzel iki tane küçük soğanla kavurdum. Şimdi bunun içerisine de bunu koyacağız. Şöyle peynirli, patatesli ne malzeme varsa güzel olur. Şöyle yapalım. Bunu şöyle yağlıyoruz arkadaşlar. Güzel yağlayalım. Küçük küçük kestim. Şöyle ikiye katlayalım. Malzememizi şöyle ekleyelim. Şöyle yavaş yavaş bunu rule yapalım. Yufkamız biraz dolapta beklediği için çabuk şey oluyor.
Kaan'ın şeyi nasıl şey yapıyor Yusuf?
Hı?
Kaan köpek almış ya.
Hı?
Baksana avlıyor.
Şöyle görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi son böreğimizi sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunu patatesli yaptık. Şöyle iç malzemesi patatesli. Parçalarını yoymayalım dedik şöyle. Şimdi bir tepside bu çıktı. Şöyle. Şimdi bunu şöyle yumurtalı sosumuzla güzel üzerine sürelim. Ne yiyorsun Yusuf sen? He? Yusuf'un da ağzı yara olmuştu üç günden beri. Düzgün bir şey yemiyordu çok şükür. İlaç kullandık, iyileşti. Yavrucağızım ağzını bile açamıyordu. Şimdi buna şöyle susam ekleyeceğiz. İsteyen otçam da atabilir. Küçük çocuklar otçam pek şey yapmadığı için sade susam koyuyoruz. Yusuf arkadaşlarıyla beraber yiyecek. Şöyle. Biraz da mantı pişireceğiz.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi piştikten sonra size gösteririm. Öbürünü de götürdüm fırına. Bu da böyle. Öbürünü gül böreği yaptım. Bunu da böyle sarma börek yaptım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.